Hazreti Muhammed Diyaüddin Kuddise Sirruhu. Muhammed Diyaüddin Hazretleri, Hicri yedi Cemaziyel Ahir bin iki yüz yetmiş iki, Miladi on dört Ocak bin sekiz yüz elli altı tarihinde Bitlis'in Hizan ilçesine bağlı Uspa köyünde dünyaya gelmiştir. Çocukluk yıllarını Bitlis, Muş, Siirt illerinde bulunan medreselerde ilim öğrenerek geçirmiştir. Muhammed Diyaüddin Kuddise Sirruhu'nun babası Abdurrahman-ı Tahi Kuddise Sirruhu, Seyda lakabıyla anılan büyük bir alimdi. Altın silsilenin halkalarından biriydi. Nakşibendi Halidi, Mürşidi Kamiliydi. Bu vesileyle Muhammed Diyaüddin Hazretleri çok mübarek bir ailede ve alimlerin, ariflerin yanında yetişmiştir. Abdurrahman-ı Tahi Kuddise Sirruhu'nun halifesi Şeyh Fethullah Verkanisi Kuddise Sirruhu, mürşidinin oğlu ve kendisine emaneti olan Muhammed Diyaüddin Hazretlerini en güzel şekilde yetiştirdi. Seyri sülûkunu tamamlattı, ona halifelik verdi. Muhammed Diyaüddin Kuddise Sirruhu'nun irşadı çetin bir döneme denk gelmişti. bin dokuz yüz on dörtte başlayan ve dört yıl süren Cihan Harbi birçok cephede bütün Osmanlı coğrafyasının etrafını sarmıştı. Cihan Harbi süresince ve sonrasında Muhammed Diyaüddin Hazretleri'nin bulunduğu bölgede Ermenilerle, Ruslarla savaşılmıştır. Seferberlik haline ve düzenli orduya takviye olarak bu savaşa eli silah tutan herkes milli mücadele ruhuyla iştirak etmiştir. Bu süreçte sufileriyle birlikte Muhammed Diyaüddin Kuddise Sirruhu da savaşmıştır. Kardeşi Muhammed Said Hazretleri ile pek çok müridi şehit olmuştur. Katıldığı bir çarpışma sırasında sağ koluna top mermisi isabet etmiştir. Böylece sağ kolunu gaza yolunda kaybetmiştir.